Anti-emperyalist bir gelenekten gelen, bağımsızlığı temel ilke edinmiş, Ulusal Kurtuluş Savaşı sonrasında bireyleri kulluktan çıkarıp özgür yurttaş kılan siyasal hareketin adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bugün 9 Eylül 2014 Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gazi Mustafa Kemal tarafından arkadaşlarıyla birlikte kuruluşunun 91. Yıl dönümünde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hepimizin partisinin kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Yıkılmış, dağılmış Osmanlı Devleti'nin üzerine küllerden bir ulus devlet kurmak için Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'ten önce kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünlere gelmesinde tüm emeği geçenleri saygı ve minnetle anıyoruz. Değerli arkadaşlar, Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başkumandanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, devrimleriyle önümüzü aydınlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne kan, can veren fakat bugün aramızda olmayan değerli partililerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde 80 yıllık Ulu Çınar Sayın Mazhar Özcan yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Sayın Hocam lütfen böyle saygı duruşu için dikkat!
Atatürk'e bağlılığımızın bir ifadesi olan Cumhuriyet Halk Partisi çelengini koymak üzere ilçe başkanımızı arz ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere söz sırası Cumhuriyet Halk Partisi Çatalzeytin İlçe Başkanı Sayın Çetin Altıntaş'ta. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışıyla Kurtuluş Savaşı'nı başlatan büyük grup partiler ve dayandığı müdafaa hukuk cemiyetlerince atılan tohumlar üzerine başlayan kökleşme, devamında Erzurum ve Sivas kongrelerince yeni bir örgüt filizlenmiş ve Halk Fırkası'nın doğuşunu başlatmıştır. Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla tamamlayan bu filizlenmenin kendince belirlediği ikinci bir temel görevi daha vardı. Modern ve çağdaş bir ülke inşa etmek. İşte bu hedef doğrultusunda Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Halk Fırkası adıyla örgütlenerek 9 Eylül 1923'te ise kuruluşunu tamamladığını yurda ve dünyaya ilan etmiş. Bununla beraber 29 Ekim 1923'te ilan edilen devletin yönetim şeklinin Cumhuriyet olduğunu açıklamıştır. Ne yazıktır ve ilginç bir tarihtir ki 10 Kasım 1924 tarihinde Halk Fırkası'nın önüne Cumhuriyet eklenmiş ve Cumhuriyet Halk Fırkası adını almıştır.
1935 yılında yapılan 4. Kurultayda ise Cumhuriyet Halk Partisi adını alarak bu tarihten itibaren anayasaya temel gösterge olan devrimcilik, devletçilik, halkçılık, milliyetçilik, laiklik ve cumhuriyetçilik ilkeleri girmiş ve özenle günümüze kadar korunmuştur. Bizler bu ilkeleri sonsuza kadar yaşatmaya and içtik. Arkadaşlar, tarihsel ve güncel koşulların belirlediği bu görevlerin yerine getirilmesi etkin ve inançlı bir parti örgütünün varlığına, kendini ülke sorunlarına ve parti çalışmalarına adamış parti kadrolarına bağlıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel görevini bilen, ilkelerini ve kurucu değerlerini koruyarak günümüz değerleriyle birleştirip geliştiren, gideni ve gelmekte olanı anlayarak topluma umut vermek mecburiyetindeyiz. Son yıllarda AKP tarafından yeni Türkiye söylemleriyle Cumhuriyet'in kazanımları bir bir yok edilmektedir. Örneğin, özelleştirme adı altında ekonomik değerlerimiz birer birer satılmakta, eğitim, sağlık ve adalet gibi devletin en temel görevleri yozlaştırılmaktadır. Çağdaşlaşma yolunda kat ettiğimiz mesafe geriye döndürülüp adeta Cumhuriyet öncesine götürülmek istenmektedir. Halbuki yenileşme adına yapılması gerekenlerin göstergesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimcilik ilkeleri ile net olarak açıklanmıştır. Yenileşmek devrimciliktir, devrimcilik ise uygarlık ve çağdaşlıktır. Arkadaşlar, bu bağlamda ise yenilenmenin 5 önemli ayağı vardır. Siyasal, ekonomik, eğitim, sosyal ve kültürel politikalardır. Çağdaş Türkiye'nin almış olduğu yol bu göstergelerin kararlılıkla uygulanmasıyla olmuştur. Hiçbir gücün Cumhuriyetimizin değerlerini aşındırmasına Cumhuriyet Halk Partisi olarak kesinlikle ve kesinlikle izin vermeyeceğiz. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinde belirttiği gibi bu ülkenin bütün kaleleri zapt edilse de Cumhuriyet Halk Partisi ve onun ruhu asla zapt edilemeyecektir.
Bravo!
Çünkü dünyada eşi ve benzeri olmayan bir kurtuluş savaşından sonra partileşerek çağdaş bir ülke kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka dünyada hiçbir parti yok. İşte bu duygu ve düşüncelerle 91. Kuruluş Yıldönümü kutladığımız partimizin ilelebet yaşaması doğrultusunda hepimizin birer nefer olduğunu belirtir, hepinize saygılar sunarım.
Sayın İlçe Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hasan abi şiirin var mı?
Yok canım.
Hasan Bey. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun ölümünden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını yapan İsmet İnönü ve Bülent Ecevit ebediyete intikal ettiler. Onların manevi huzurunda da saygıyla eğiliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık yapan tüm büyüklerimize en derin saygı, sevgi ve bağlılığımızı bildiriyoruz. Bu resmi tören burada sona erdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lokalinde sizlerle birlikte bir çay içmek için oraya bekliyoruz. Hepinize törenimize katıldığınız için sonsuz teşekkürler ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi hepimiz için vardır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı sürece hep yaşayacaktır. Başkanımızın dediği gibi tek zapt edilemeyen kale Cumhuriyet Halk Partisi. Herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasete ve ülkemizin çağdaşlaşmasına sahip çıkmaya davet ediyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum.